Yeniden bir Sakaryaspor macerasına başlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz en başta?
Şimdi tekrar <clears throat> Sakarya'da görev almak açıkçası beni gururlandırıyor, onurlandırıyor.
Tamam.
Yönetimin ve başkanın vermiş olduğu bu karardan dolayı teşekkür ediyorum onlara. Bu şehre hizmet ne başı var ne sonu var. İki sezon önce burada bir güzel sezon geçirdik diyeyim ama finalde maalesef kaybettik. Şimdi bu onun devamı olabilir mi? Açıkçası onun için geldik. Bu dava hepimizin davası, Sakaryalıların davası. Oynayan oyuncular, bizler, sizler, taraftar tekrar el ele birlikte olup bu işin üstesinden gelmeye çalışacağız inşallah.
Peki hocam, takımla ilgili e, ne söyleyeceksiniz yani şu an?
Takımla ilgili bilgi sahibiyim. Oyuncuların büyük bir bölümünü tanıyorum. Zaten Türkiye'de futbolu gündemini takip eden insanım. İçinde olmak var. Son on üç hafta sonra bakacağız ne olacak, ne bitecek, ne göreceğiz. Ona göre tekrar konuşacağız. Tekrar bir hedefin peşinde koşacağız.
Hocam iki tane kadro dışı kalmış oyuncu vardı. Bir beyaz sayfa <laughs> dedi yönetim. Şu an için.
Şimdi bu konuda size bilgi vereceğim bugün yarın. E, yönetici arkadaşlarla diyalog halindeyim. Bu konuda mutlaka size en kısa sürede bir cevap vereceğim.
Yani bir ış, umut ışığı olacak mı bir af durumu?
İnşallah. İnşallah.
Peki şu an e, son durum ne var sakattı?
Hazırlığımız var.
O.
Sakat Hüseyin'in durumu devam ediyor. Ama kadro geniş bir kadro. Alternatifi olan bir kadro. E bu yirmi beş kişi dün oynamayabilir, bugün oynayabilir. Benim için hepsi eşit mesafedeler. En iyi şekilde şu iki üç günlük çalışmalardan sonra da maç kadrosuyla ilgili sağlıklı bir karar vereceğimizi düşünüyorum.
Şimdi ekibinize baktığımız zaman da e,